Kıdem tazminatı istiyorum diyor. Ne demek kıdem tazminatı? Kendi isteğinle ayrılıyorsun. Böyle bir durumda kıdem tazminatı olur mu? Dediği zaman diyor ki evet, sen benim tüm fazla çalışma ücretlerimi ödüyorsun. Hepsini SGK bildiriminde de gösteriyorsun. Zamanında ödüyorsun. Ancak ben bunu kabul etmiş olsam bile bu kanundaki çalışma sürelerine ilişkin kurallara aykırılıktır. Ve ben haklı nedenle iş sözleşmemi feshediyorum. Kıdem tazminatını bana öde. Ve yargıya intikal ettiği zaman böyle bir konuda işçinin davayı kazanma ihtimali %100'dür. Şimdi ikinci boyutu iş kazaları. Eğer siz kanunda öngörülen çalışma sürelerinin üstünde, yani günlük 11 saatlik sınırı aşıyorsanız ve günlük 11 saat, yıllık 270 saatlik sınırın üstüne çıkıyorsak, iş kazalarıyla ilgili kusur tespiti yaparken bu işverenin aleyhine bir durum oluşuyor ve işverenin kusurluluk oranı çok yüksek çıkıyor. Yıllık 270 saat. Yalnız burada şöyle bir durumu gözden kaçırmamak gerekiyor. Buradaki 270 saat haftalık 45 saatlerin üstündeki çalışma süresi. Yani çok fazla çalışma süresi 270 saat. 270 saatlik fazla çalışmanın üstünde bir süre kanunda yasaklanmıştır ve buna idari para cezası, işçinin haklı nedenle iş sözleşmesini feshi, iş kazası durumunda kusur oranının artırılması gibi sonuçlarını kısaca söyleyebiliriz. Bana göre sizin açınızdan en kilit nokta ve yargılamada işverene katkınız olacağını düşündüğüm nokta ispat konusudur. Şimdi Yargıtay'ın görüşü şu, yine en son kararlarından, tüm seçtiğim kararlar 2013 yılı kararları. 2013 yılında verdiği bir kararda, eski kararları da buna benzer nitelikte, eğer ücret hesap pusulasında fazla çalışma gösterilmişse ve işçi bu ücret hesap pusulasındaki ilgili yeri imzalamışsa, Yargıtay diyor ki burada ücret hesap pusulasında gösterilen fazla çalışmanın üstünde fazla çalışma yaptığını ancak yazılı delille ispatlayabilirim. Dolayısıyla iki tane tanık getirip ben fazla çalışma yaptım diyen işçiye eğer bizim elimizde ücret hesap pusulası imzalı bir şekilde yoksa Kesinlikle tekrar fazla çalışma ücreti hesaplıyoruz. Ancak ücret hesap pusulasında ihtirazi kayıt olmaksızın bir imza söz konusuysa ve ücret hesap pusulasındaki fazla çalışma sütununda fazla çalışmaya ilişkin bilgiler varsa o zaman Yargıtay diyor ki işçi ancak yazılı delille ispatlayabilir. Aslında bir anlamda ispatı imkansız hale getiriyor. Ama uygulamada 2010 yılından itibaren ücretlerin bankaya yatırılma zorunluluğunun gelmesiyle birlikte işverenler ücret hesap pusulası düzenleme ve bunları imzalatma uygulamasını sona erdirdiler. Ancak ücret hesap pusulası düzenleme ve bunun imzalatılması yükümlülüğü yürürlükten kalkmadı. Dolayısıyla bu yükümlülük hala devam ediyor ve en önemlisi bunun yargı aşamasındaki katkısı çok fazla. Aksi halde işçiler mükerrer olarak bir takım hakları alabilmektedirler. Bu tür uygulamaların yapılmamış olması tamamen işvereni işçinin vicdanına, ahlak anlayışına teslim eden bir sonuca neden oluyor. Dolayısıyla bizim önerimiz, eğer bir fazla çalışma söz konusuysa bu fazla çalışmaların mutlaka ücret hesap pusulalarında gösterilmesi ve bunun işçiye imzalatılması. Soruları isterseniz sonra yapalım çünkü salonun, evet, mikrofonla herkes duyamıyor sizi, onun için şey yaptım. Evet. Mikrofonla soruları, tüm soruları cevaplamak istiyorum, sorun yok. Yine fazla çalışma uygulamada çok kafaları meşgul eden bir konu biliyorsunuz. Burada satış temsilcileriyle ilgili bir durum var. Bu pazarlama elemanı diyebileceğiniz veya satış temsilcilerinin çalışma süreleri çok belirli değil. Hangi saatlerde çalışıyorlar, ne yapıyorlar? Bununla ilgili Yargıtay'ın şöyle bir görüşü var. Satış temsilcileri diyor Yargıtay, prim alıyorlarsa, ki genelde prim usulü çalışan bir meslek grubu diyebiliriz. Prim alıyorlarsa eğer fazla çalışma tutarı prim tutarını geçmiyorsa bu kişilerin ekstra fazla çalışma ücreti talep edemeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla burada da ince bir nokta var. Sadece yalnız bu tür işlerle uğraşan personel için geçerli. Benim önerim özellikle iş yerlerinde asgari ücretin üstünde ücret veren işverenler veya bu tür yerlere danışmanlık yapan siz meslek mensupları için önerimiz şu.
İş sözleşmelerine şöyle bir hüküm koymak. İş sözleşmelerine diyoruz ki ücrete fazla çalışma ücretleri dahildir. İşte Yargıtay böyle bir durumda şuna bakıyor. Yıllık 270 saatin üstüne çıkılmamışsa ve günlük 11 saatin üstüne çıkılmamışsa, başka bir ifadeyle kanundaki çalışma sürelerine uyulmuşsa işçi ekstra ne isteyemez? Fazla çalışma ücreti isteyemez diyor. Özellikle idari personel diye adlandırılan şirketlerde, ancak uygulamada şöyle yanlış bir kanaat var şirket yöneticilerinde ve işverenlerde diyebilirim. Beyaz yakalı personele veya idari personel dedikleri personele fazla çalışma hak etmez kardeşim diyor. Ve bu uygulama çok yaygın Anadolu'da. Şimdi iş kanunu personelleri ayırmıyor. Dolayısıyla beyaz yakalı, mavi yakalı şeklinde bir fazla çalışmaya ilişkin kuralda farklılık yok. Benim önerim en azından fabrikadaki üretim kısmında çalışan işçiler için belki demin söylediğimiz kuralı uygulamak zor olabilir. Ancak en azından idari personel için işte ayda 2000, 2500, 3000 lira verilen personel için zaten bunların çalışma süresinin içinde aldığı ücretin içinde fazla çalışmaların da olduğu düşünülerek mutlaka iş sözleşmelerine hüküm konulması. Aksi halde bu kişiler 3000 lira ücret alır. Bunu başlangıçta kabul eder çalışma süresinin tamamına ilişkin bu ücretin oldu. Ama yargıya gittiği zaman hakim şöyle karar vermek zorundadır. 3000 lira üzerinden günlük ücret, arkasından saatlik ücret, arkasından %50 artırılmış ücret ve normal bir fazla çalışma ücreti. Dolayısıyla bunun tek yolu var. İş sözleşmelerine buna ilişkin hüküm koymak. Fazla çalışma konusuyla ilgili söylenebilecek çok şey var. Gerçekten sizin de uygulamada en fazla iş hukuku ile ilgili, iş hukuku uygulamasında karşı karşıya kaldığınız konulardan biri ama ben kısaca bu konuyu sonlandırmak istiyorum. Yine sorularla açabiliriz. Diğer konu bir iki cümleyle geçeceğim ve çoğu yerde karşılaştığımız bir belirli süreli iş sözleşmesi uygulaması. Şimdi burada bu salonda bir karar versek, desek ki Türkiye'deki bütün belirli süreli iş sözleşmelerini toplatıyoruz desek ve bunları incelesek gerçekten şöyle bir tabloyla karşılaşırız. Bu belirli süreli iş sözleşmelerinin %90'ının geçersiz olduğunu görürüz. Çünkü çeşitli vesilelerle Kişilere belirli süreli iş sözleşmesi yaptırılmıştır. Bunun sebeplerinden bazıları şunlardır. Kıdem tazminatı ödememek, yıllık izin hak etmesin, iş güvencesi hükümlerinden yararlanamasın gibi bir takım düşünce tarzlarıyla belirli süreli iş sözleşmeleri önerilmiştir işverenlere. Ancak şu unutulmaktadır, 4857 sayılı İş Kanunu belirli süreli iş sözleşmelerini sadece ve sadece işin süresinin belirli olduğu iş yerleriyle sınırlamıştır. Dolayısıyla işin süresinin belirli olmadığı, işin devam ettiği, süreklilik arz eden işlerde belirli süreli iş sözleşmesi yapılamaz. Böyle bir durumda konu yargıya gittiği zaman baştan itibaren sözleşmeler geçersiz sayılmaktadır. Ama bazen Yargıtay şöyle kararlar verebilmektedir. İşverenler için çok büyük risktir bu. Özellikle çok yüksek ücretli özel hastane gibi bir takım işyerleri için düşünün. 2 yıllık sözleşme imzalanıyor. Kişiye 30 bin lira ücret veriliyor aylık. Ve sonrasında personelin, hekimin diyelim örnekte performansından memnun kalınmıyor. Sonrasında bunu İş Kanunu 25'e göre ispat etmek çok zor. Memnuniyetsizliği her zaman kağıda dökmek sizin de bildiğiniz gibi zor bir konu. İşçinin ya da personelin ihbar sürelerine uygun olarak iş sözleşmesinin feshedilmesine karar veriliyor. Ancak belirli süreli iş sözleşmesi yapıldığı unutuluyor. Eğer personel işi bırakırsa Yargıtay şöyle bir karar verebiliyor. Diyor ki burada belirli süreli iş sözleşmesi geçersizdir. Dolayısıyla personel bağlı değildir diyor. Ama tam tersi olursa bazen şöyle bir yorumla karşılaşabiliyoruz. Bu işveren tarafından asgari olarak 2 yıl garanti edilmiştir. Dolayısıyla 2 yıldan önceki fesihlerde aradaki ücret farkının karşılanması gerekir. 24 aylık bir durumda 3 ay sonra feshetmeye çalıştığınız zaman deneme süresinde geçtiğini düşünerek yaklaşık 21 aylık ücreti benim örneğimde 360 bin lirayı ne yapmak zorunda kalıyor? Ödemek zorunda kalıyor. Onun için çoğunun geçersiz olduğu bir belirli süreli iş sözleşmesini yapmak yerine belirsiz süreli iş sözleşmesi yapmak çok daha hukuken doğru bir uygulamadır diye düşünüyoruz. Yine kısmi süreli iş sözleşmesini biliyorsunuz, bir cümleyle geçelim. Özellikle Çalışmasından daha az süre yararlanılmak istenilen personel için bizim önerdiğimiz yöntem kısmi süreli iş sözleşmesidir. Bazen şöyle uygulamalar olabiliyor. İşçi başka bir yerde sigortalılık ilişkisiyle çalışıyor. Ancak başka bir işverenin daha o işçiye ihtiyacı oluyor. Böyle bir durumda bizim işverenlerimiz diyor ki zaten bu şurada sigortalı. Ve benim sigorta bildirimi yapmama gerek yok. Bir işçinin başka bir iş yerinde sigortalı olması, sigorta bildirimi yapmayan işveren için hiçbir şey değiştirmiyor. Sanki bu işçi hiçbir yerde sigortalı değilmiş gibi bir hukuk sistemi ona yorum yapıyor. Dolayısıyla böyle bir durumda o işçiden biz ne kadar yararlanıyorsak, 2 saat, 3 saat günlük veya aylık 1 gün, 2 gün, ona göre bir iş sözleşmesi yapıp sigorta prim gün sayısını 3 gün gösterip ayda işverenlerin çok büyük miktarlar içeren rücu davalarıyla karşılaşmalarının önüne geçecektir. Mutlaka kayıtlı sistem ama tam gün sigorta göstermek yerine ihtiyaç olan kadar bir sigorta. İş yeri uygulaması özellikle işverenlerin yardım etme duygusuyla başlattığı bir takım uygulamaların belli bir süre sonra karşısına hukuki bir şart şeklinde karşılarına çıkmalarına neden oluyor. Özellikle hepinizin şahit olduğu Anadolu'da işverenler şöyle bir uygulama yapıyor. Ramazan aylarında işçiye belli bir nakdi yardım yapıyor. Kurban bayramlarında bayram öncesinde bir yardım yapıyor. Şimdi bu uygulama güzel bir uygulama. Ancak işveren bir gün diyor ki ben buna son vereceğim. Son vereceğim dediği anda 10 yıldır yaptığı bir uygulama söz konusu. Artık şunu bilmesi gerekiyor. Herhangi bir yerde yazmasa bile, herhangi bir sözleşmede, iş kanununda, toplu iş sözleşmesi özel sektörde çok yaygın değil ama olsa bile, yazmasa bile toplu iş sözleşmesinde bizim hukuk sistemimiz diyor ki iş yerinde süreklilik arz eden uygulamalar iş yeri uygulamasıdır ve işveren tek taraflı olarak vazgeçemez. Artık ne yapamıyorsunuz? Ben bu yardımları vermek istemiyorum dediğiniz anda işçi sanki ücreti ödenmemiş gibi bir muameleyle işverene karşı bir talepte bulunarak iş sözleşmesinin feshedilmesini ve kıdem tazminatının ödenmesini talep edebiliyor. Onun için işverenlerin bir takım uygulamaları başlatırken sürdürebilecekleri yönünde belli bir kanaat ve çalışma yaptıktan sonra bu uygulamaları başlatmaları gerekiyor. Uygulamalar